S C P S L'de ayar yapmak istiyorsun ama hangi ayar ne işe yarıyor bilmiyor musun? O zaman tam yerindesin. Bu videoda S C P S L'deki on üç ayarlar ve bilgisayarında yapacağın düzenlemelerle F P S'ini nasıl arttırabileceğini adım adım göstereceğim. Videodaki denemelerimde F P S'in yüzde on beşten yüzde yüz elliye kadar arttığını gördüm. Hadi başlayalım. Video ayarları, hedef ekran. Hangi monitörün hertzi daha iyiyse onunla oyna. Çerçeve oranı. Benim önerim on altı dokuz ya da Black Bar'lı dört üç oynaman. Çözünürlüğü düşürmek F P S'i artırır. Ekran modu. Özel tam ekran oynarsan oyunu çok az da olsa daha akıcı oynayabilirsin. Kenarsız pencerede ise daha kolay alt tab atarsın. Sana önerim ikisini de dene. Hangisinde daha çok F P S alıyorsan onunla oyna. V-Sync. Ekranda yırtılmalar oluşursa bunu aktif etmelisin. Oluşmuyorsa kapalı oyna. Parlaklık. En yüksekte oyna. Tesis ışıklarını kapa. Kan izleri ve mermi deliklerini kapalı tut. Doku kalitesini hem en yüksekte hem de en düşükte dene. Çevresel perdeleme kapalı tutulmalı. Parlama kalitesini en düşüğe al. Kenar yumuşatmaya da gerek yok. Ragdoll hareketsizliğini açıp süreyi on saniyeye getir. Bu noktada yüzde on ile yüzde yirmi performansınızın artmış olması lazım. Grafik A P I. üç ayarı da denedim ancak bende hepsi birbirine benzer performans vardı. Sana önerim üçünü de dene. Ancak X on bir kullanmaya karar verirsen hem kenarsız hem özel tam ekran dene. Çünkü farklı F P S'ler alabilirsin. X on iki ve Vulkan'da istediğini seçebilirsin. Şunu da hatırlatmak isterim ki X on bir aralarından en stabil olanıdır. Görsel efektlere gelecek olursak kafa sallanma kapalı, iğne göstermeyi kapalı, flash bombasını istediğinde kullan, patlama ekran sallantısını kapalı tut, köpeğin bulanıklığını kapat. Ses ayarları. Bu kısmı atlıyorum, ayarlar zaten kendini açıkça gösteriyor. Kontrolleri kendi incelemeni ve oyun tarzına göre ayarlamanı öneririm. Arayüz. Altyazıları kapatabilirsin. Sağlık gösterimi olduğu gibi bırak. Rol giriş animasyonunu hızlı yap. Görev çubuğunu etkin hale getir. I P görüntülemeyi ise gizli tut. Sonuncusunu da gizli tut. Diğere gelecek olursak kullanıcı takibini kapalı tut. Bunu kapatmak bazı sunucularda sizi olumsuz etkileyebilir. Diğerlerini anlatmaya pek gerek yok. S C P seçilmek istemiyorsan bu özelliği devre dışı tut. Doğma tercihlerini istediğine göre ayarla. Tamam. Oyun içi ayarları bitirdik. Şimdi bilgisayarda yapacağımız ayarlarla F P S'i daha da yükseltme zamanı. İlk yapılması gereken öncelikle geri yükleme noktası oluşturmak. Araya geri yükleme noktası yaz ve Windows'un diskini seçerek oluştura tıkla. Buradan sonra herhangi bir sıkıntı çıkarsa bu özelliği kullanarak eskisine döndürebilirsin. Güç planı seçin. Araya güç planı seçin yazın ve açın. Buradan yüksek performans seçeneğini etkinleştir. Bu ayar ısınmaya sebep olabilir ya da pil ömrünüzü etkileyebilir. Oyun modu. Araya oyun modu ayarları yaz ve oyun modunu aç. Game Bar ve yakalamalar. Yukarıdan oyuna geri dön. Game Bar ve kayıt yakalama özelliklerini kapat. Sürücü güncelleme. Hem Windows'u, ekran kartı sürücünüzü ve BIOS'unuzu güncelleyin. Nvidia denetim masası. Görüntü ayarlarını gelip oradan performansı seç ya da uygulamanın kendisi karar versin. üç D ayarları yönetimine gelip oradan doku süzme kaliteyi performansa çek. Düşük gecikme modu oranını aç. Güç yönetim modunu ise maksimuma getir. Buradaki ayarlar oyunun kalitesinin düşmesine sebep olabilir. Yapay zekaya sorarak da kendine göre buraya ayar çektirebilirsin. Windows görsel ayarları. Araya Windows'un görünümü ve performansını ayarla yaz. Ve en iyi performans için ayarla seçeneğini aktif et. Araya görsel efektler yaz ve bu üçlüyü kapat.
Donanım hızlandırmalı G P U zamanlaması. Araya grafik ayarları yaz, varsayılanı değiştire tıkla ve bu ikisini de aç. Eğer açıkken sıkıntı yaşarsanız kapatın. Grafiklere dönün ve araya S C P yazıp S C P S ile yüksek performans getirin ya da bilgisayarın kendisi seçsin. Discord ve Steam. İşiniz yoksa Discord'u kapatın ve Steam Overlay'i devre dışı bırakın. Discord'u kullanmak zorundaysan oyun arayüzünü kapat. Bildirimler. Araya bildirimler yaz. Buradan hepsini kapa. Açık tutmak istersen rahatsız etmeyi aç ya da kapatmak istediklerini özellikle seç. Başlangıç uygulamaları. Görev yöneticisini aç. Başlangıç sekmesini git ve oradan gereksiz başlangıç uygulamalarını devre dışı bırak. Böylece bilgisayarınız gereksiz yere program çalıştırmaz. Akıllı depolama. Araya depolama yaz ve akıllı depolamayı aç. Eğer sık sık geçici dosyaları kendin siliyorsan bunu kapalı tutabilirsin. System Tray. Sağ alt köşedeki ok işaretine tıklayıp anlık olarak gerekmeyen uygulamaları kapatabilirsin. Çalışan uygulamalar. Arka planda gereksiz çalışan uygulamaları kapatın. Uygulamaların arka planda çalışmasını durdur. Yüklü uygulamalara gelip burada özellikle kullanmayacağın bir program varsa sil. Arka planda çalışmasını istemediğin bir uygulama varsa üç noktaya tıkla. Gelişmiş seçeneklere gel. Oradan arka plan izinlerini hiçbir zaman uygula. Disk temizleme. Disk temizleme aracını çalıştırın. Silmek istediklerinizi seçip temizliği yapın. Küçük ayarlar. Monitörün hertzini en yüksekte tut ve S P S L Windows'un kurulu olduğu sürücüye kur. Bilgisayarını güvenli ve düzgün bir şekilde temizlemeyi unutma. İndirilenler klasörüne göz at. Duvar kağıdını siyah renk yap ve masa üstündeki her şeyi bir klasöre at. S P S L'in tüm dosyalarını doğrula. Yaptığımız ayarlara dair yapay zekadan gelen uyarı ve öneriler de burada. Videoyu durdurup bir göz at. Tüm bu ayarları uyguladıktan sonra bilgisayarını yeniden başlat, oyuna gir ve performansını kontrol et. Kendi bilgisayarımda yaklaşık yüzde on beş F P S artışı gördüm. Bazılarında bu artış yüzde otuz beşten yüzde altmışa kadar çıktı. Peki sende ne kadar fark oldu? Yorumlara yazmayı unutma. Herhangi bir sorunun veya endişen varsa yorumlarda belirt. Yardımcı olurum. Dilersen yapay zekadan da destek alabilirsin. Yaptığın ayarların tamamını istediğin zaman eski haline döndürebilirsin. Daha fazla yöntem öğrenmek istersen yapay zekaya sorabilirsin ya da diğer videolara göz atabilirsin. S P S L rehber videosu şimdi ekranda. İzlemeyi unutma.